Merhabalar değerli arkadaşlarım, ben Furkan Hoca. Bugün sizlerle birlikte on ikinci denememizi ele alacağız. Sorularını çözmüş olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuza hemen denememize başlayalım değerli arkadaşlarım. İlk Türk devletlerinde Tanrı'nın Türk ülkesinde bolluk ve bereketi artırarak iktisadi bir güç kazandırması, Hakan'ın da bunu adil bir biçimde millete dağıtması aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmıştır? Değerli dostlarım, bize sor-, soruda verilen bilgi neye işaret etmektedir? Ülüşe işaret etmektedir. Cevabımız C seçeneği olacak. Diğer seçenekleri açıklayacak olursak kut neydi? Tanrı'nın Hakan'a ve ailesine hükümdarlık ve hükmetme yetkisi vermesiydi. E, küç neydi? Küç güç anlamına gelmekteydi. Bu da Hakan'ın savaş ve komutanlık yeteneğiyle ilgiliydi. Budun neydi? Budun millet anlamına gelmekteydi. Boyların birleşmesiyle oluşan toplumsal bir birimdir Budun. İlteber, İlteber de eski Türklerde hükümdarın aldığı ünvanlardan biriydi değerli dostlar. O yüzden cevabımız C seçeneği olmuş olacak. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda değerli dostlarım, Siyasetname adlı eseri yazarak devletin işleyişi ve kurumları hakkında bilgiler veren Türk İslam devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Bize Siyasetname adlı eseri soruyor. Değerli dostlarım, bu Nizamül Mülk'tür. Ayrıca Nizamül Mülk hem Alparslan'a hem de Melikşah'a vezirlik yapmış bir devlet adamıydı. Bu, bunları da unutmuyoruz değerli dostlar. O yüzden cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'da kurulan Ahilik Teşkilatı'nın işlevlerinden hangilerini yerine getirdiği savunulamaz? Bakıldığı zaman değerli dostlarım, ahil, e, Ahilik Teşkilatı vakıfların denetlenmesinden sorumlu değildir. Bu yoktur. E, bakıldığı zaman mesleki dayanışmanın sağlanması, ustalık eğitiminin verilmesi, bunlar Ahilik Teşkilatı'nın işlevleri arasında yer almaktadır. Değerli dostlarım, e, vakıfların denetlenmesi ise e, bu görev hukuk teşkilatına ve yani dolayısıyla kadılara ait bir durumdu. O yüzden cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Dördüncü sorumuza gelelim. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde uygulamaya koyduğu is-, iskan siyasetiyle amaçlarından hangilerine ulaşmak istemiştir sorusu yöneltilmiş.
Bakıldığı zaman değerli dostlarım, konar göçer Türkmenleri yerleşik hayata geçirmek iskan siyasetinin amaçları arasında yer almaktadır. Fethedilen toprakların elde tutmasını sağlamak keza yine aynı şekilde iskan siyasetiyle ulaşılmak istenen amaçlar arasında yer almaktadır. Gayrimüslim halkı başka bölgelere yerleştirmek gibi bir durum söz konusu değildir. Değerli dostlarım, burada Osmanlı Devleti fethettiği yerlerdeki gayrimüslimlere istimalet, yani hoşgörü politikası uygulamış, onları göçe zorlamamıştır değerli dostlarım. O yüzden cevabımız bir ve iki olmuş olacak. Bir diğer sorumuza gelelim. Türk siyasi kültüründe görülen uygulamalardan hangileri Osmanlı Devleti'nin klasik döneminde terk edilmiştir? Bakıldığı zaman devletin sağ ve sol şeklinde ikiye ayrılarak yönetilmesi değerli dostlarım, e, bu e, siyaset e, terk edilmiştir Osmanlı'nın klasik döneminde. Ülkenin hanedanın ortak malı olarak kabul edilmesi keza yine değerli dostlarım birinci Murat döneminde e, ne oluyordu? Ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışına geçilerek e, bu uygulama e, terk edilmiş oluyor. Tahta çıkan hükümdarların adına para bastırması, e, bununla ilgili bir durum yok. Çünkü bu, bu durum Türk İslam devletlerinde görülen bir durum zaten. E, o yüzden cevabımız bir ve iki olmuş olacak C seçeneği. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin eğitim kurumlarından biri değildir sorusu yöneltilmiş. Bakıldığı zaman Sahn-ı Seman, değerli dostlarım, Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'da kurulan bir medresedir. Bu doğrudur. E, Enderun neydi? Enderun devşirmelerin eğitim aldığı saray okullarına verilen isimdi. İmaret burada bir eğitim kurumu değildir. İmaret ihtiyaç sahibi kimselere yemek dağıt, e, dağıtan aşevleriydi. Kısaca imaret deyince aşevi, aşevi aklımıza gelecek. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Diğerlerine de bakalım. Darül Kurra neydi? Burada Kur'an alanında eğitim veren özel ihtisas medreseleriydi. Sıbyan Mektebi de zaten ilkokul düzeyinde eğitim veren okullara verilen isimli değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Yedinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde edebiyat, divan, halk ve tasavvuf olmak üzere üç kısımda incelenmektedir. Buna göre Gibi temsilcilerin eser verdikleri edebiyat türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak e, gruplandırılmıştır? Şimdi değerli dostlarım, Nedim e, Lale devrinde ün salmış bir kişilik, divan edebiyatının temsilcileri arasında yer almaktadır. Karacaoğlan on yedinci yüzyılda yaşamış halk edebiyatının temsilcisidir. Hacı Bayram ise tasavvuf edebiyatının temsilcisidir. O yüzden cevabımız A seçeneği olmuş olacak değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılın son döneminde denge siyaseti izlemeye başlamıştır. Bu siyasete, siyasette Avrupa devletlerinin aralarındaki çıkar çatışmalarından yararlanılmış düşman devletlere karşı ittifaklar kurulmuştur. Buna göre Osmanlı Devleti denge siyasetini ilk olarak aşağıdaki gelişmelerden hangisinde uygulamıştır? Değerli dostlarım, hatırlayacağınız üzere Napolyon bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı işgal etmesi üzerine Osmanlı Devleti ilk kez denge siyasetini uygulamış olacak. O yüzden burada Osmanlı Devleti Fransa'ya karşı kiminle ittifak kurmuştur? Rusya ve İngiltere ile ittifak kurmuştur değerli dostlarım. Bu bilgileri unutmayalım. Bu soru önemlidir. O yüzden cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde Nizam-ı Cedid döneminde yapılan ıslahatlarda aşağıdaki Avrupa ülkelerinden hangisi daha çok örnek alınmıştır? Değerli dostlarım, bakıldığı zaman bu ıslahatlarda genellikle Fransa örnek alınıyor. on sekizinci yüzyıl boyunca Fransa'dan getirilen subaylar Osmanlı ordusunu modernizasyona sokmuş oluyor. Burada çalışmalar yapıyor. O yüzden bakıldığı zaman Frans, e, Fransa'dan uzmanlar getiriliyor ve modern ordu kurulmuş oluyor. Ayrıca birçok burada teknik eserler askeri anlamda bunlar Fransızcadan Türkçe'ye çevrilmiş oluyor. Bu askeri okullarda ayrıca resmi dil neydi? Fransızcaydı arkadaşlarım. Bunu da unutmayalım. Cevabımız E seçeneği olmuş olacak. onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuzda değerli dostlarım ne diyor? <clears throat> Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz elli altı yılında imzaladığı Paris Antlaşması'nda yer alan maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin yenik statüsünde olduğunu kanıtlamaktadır? Değerli dostlarım, bakıldığı zaman Paris Anlaşması Osmanlı Devleti ile Rusya arasında başlamış ve daha sonra İngiltere ve Fransa'nın da katıldığı Kırım Savaşı sonucunda imzalanmış bir anlaşmaydı. Değerli dostlarım, İngiltere, Fransa ve Osmanlı ittifakına karşı başarısız olan Rusya sıcak denizlere ulaşma hayalini burada gerçekleştiremiyor. Burada bakıldığı zaman üçüncü öncülde Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'deki askeri varlığına zarar vermiştir. Ne diyor? Karadeniz tarafsız deniz olacak. Rusya ve Osmanlı Devleti Karadeniz'de donanma ve tersane bulundurmayacaktır. Burada Osmanlı Devleti bu maddeyle birlikte artık yenik statüsünde olduğunu kanıtlamış oluyor. Diğer seçeneklerde bunları göremiyoruz. Baktığımız zaman İstanbul ve Çanakkale boğazları ticaret gemilerine açık olacaktır. Bunda bir ilgisi yok. Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacak ve Avrupa hukukundan yararlan-, yararlanılacaktır. Bu Osmanlı'nın lehine bir gelişme ama üçüncü öncülde yer alan durum Osmanlı Devleti'nin yenik statüsünde olduğunu kanıtlamaktadır. O yüzden cevabımız C seçeneği olmuş olacak. on birinci sorumuza bakalım değerli arkadaşlarım. on birinci sorumuzda yukarıdaki gelişmelerin Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve Kanuni Esasi belgeleriyle ilgisi bakımından sıralanması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ilk öncülümüze baktığımız zaman gayrimüslimlerin hakların genişletilmesi bu ıslahat fermanıyla yaşanılan bir durumdur. İlk defa padişahın yetkilerinin kanun gücüyle kısıtlanması ise değerli dostlarım bu Tanzimat Fermanı ile olacak. Parlamenter sisteme geçilmesi ise bin sekiz yüz yetmiş altıda ilan edilen Osmanlı Anayasası olan Kanuni Esası ile birlikte artık parlamenter sisteme geçilmiş olacak. Bunları sıraladığımız zaman ilk olarak değerli dostlarım iki Tanzimat Fermanı ile alakalı Tanzimat, birinci öncülümüz Islahat Fermanı ile Islahat, üçüncü öncülümüz ise Kanuni, Kanuni Esası ile alakalıdır. O yüzden iki, bir, üç olmuş olacak. Yani nerede o? C seçeneğinde yer almaktadır değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Bir diğer sorumuzda ikinci meşru, meşrutiyetin ilan edildiği günlerde Osmanlı Devleti'nin yaşadığı iç sorunları fırsat bilerek bağımsızlığını kazanan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Burada değerli dostlarım Yunanistan bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne, Edirne Anlaşması'yla bağımsızlığını kazanmış olacak. Sırbistan, Karadağ değerli dostlarım bunlar e, Berlin Anlaşması'yla e, birlikte bağımsızlığını kazanmış olacaklar değerli arkadaşlarım.
Yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla Sırbistan, Karadağ, Romanya bunlar bağımsızlığını kazanmış olacak. Bakıldığı zaman Mısır ise değerli dostlarım bin sekiz yüz seksen bir tarihinde İngiltere tarafından işgal edilecek. Bulgaristan ise değerli dostlarım bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği dönemde bu dönemde bağımsızlığını kazanmış olacak. Bu sorular oldukça önemli. Bunlara dikkat edelim. O yüzden cevabımız E seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Anlaşma Devletlerinin katıldığı Paris Barış Konferansı amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek adına toplanmıştır? Burada bakıldığı zaman Paris Barış Konferansı Birinci Dünya Savaşı'nın bitimine, bitiminde burada yalnızca anlaşma devletlerinin katılımıyla toplanmıştır. Bu konferansta savaşı kaybeden devletlerin durumu görüşülüyor değerli arkadaşlarım. Barış anlaşmaları imzalanmış oluyor. Ayrıca bu konferansta değerli dostlarım hangi cemiyetin kurulması kararlaştırılıyordu? Milletler Cemiyeti'nin kurulması kararlaştırılıyordu. Bakıldığı zaman burada hangileri gerçekleştirilmek için toplanıyor? Bunlara bir bakalım. Bozulan güçler dengesini yeniden kurmak, bu vardır değerli arkadaşlarım. Barış anlaşmalarını hazırlamak, daha yeni bahsettiğim gibi. Yenilen devletlerin siyasi durumlarını görüşmek, yine keza bu amaç doğrultusunda toplanmış bir konferanstır Paris Barış Konferansı. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç olmuş olacak değerli dostlar. on dördüncü sorumuza bakalım. on dördüncü sorumuzda Mustafa Kemal Başkanlığındaki temsil heyeti ile İstanbul Hükümeti temsilcileri arasında Amasya'da yapılan görüşmelerde Mebusan Meclisi'nin açılması, yapılacak seçimlerin özgür bir ortamda gerçekleştirilmesi kararlaştırılmıştır. Amasya görüşmelerinde alınan bu kararın amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulamaz. Şimdi Amasya görüşmelerinde değerli dostlarım, ulus idaresini ülkenin geleceğine hakim kılmak amaçlanmıştır. Bakıldığı zaman İstanbul hükümetinin faaliyetlerini denetim altına almak, yine keza bu da amaçlanmıştır. Ancak Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip bir meclisin açılmasını sağlamak değerli dostlarım bu yoktur. Değerli dostlarım, o yüzden bakıldığı zaman Ankara'da bir meclisin açılması fikri bahsi geçen kararla ilgili değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması fikri değerli dostlarım Mebusan Meclisi'nin kapatılmasından sonra ortaya çıkmış bir durumdur. Bunu da unutmayalım. O yüzden cevabımız yalnız üç olmuş olacak.
Bir diğer sorumuza bakalım. Misak-ı Milli kararlarının yol açtığı sonuçlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez sorusu yöneltilmiş. Bakıldığı zaman Misak-ı Milli kararlarının yol açtığı sonuçlar arasında anlaşma devletlerinin İstanbul'u resmen işgal etmesi vardır değerli dostlarım. Tekalifi milli emirlerinin yayınlanması bununla bir ilgisi yoktur. Tekalifi milli emirleri değerli dostlar Batı cephesinde Kütahya Eskişehir muharebelerinin kaybedilmesinden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkilerini devralan Mustafa Kemal Paşa tarafından çıkarılmış bir emirdir. Bu emirler ordunun ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik bir genel bir seferberlik kanunu olmakla birlikte Sakarya ve Büyük Taarruz'da uygulanmaya konulacaktır. Yani en çok orada işimize yarayacak değerli dostlarım. O yüzden Misak-ı Milli kararlarının yol açtığı sonuçlar arasında tekalifi milli emirlerinin yayınlanması yoktur. Biz diğer seçeneklere de bakalım. Bazı mebusların tutuklanarak Malta Adası'na sürgün edilmesi, bu vardır. Misak-ı Milli kararlarının sonuçları arasında yer almaktadır. Padişahın Mebusan Meclisi'ni feshetmesi, artık Mebusan Meclisi bir daha toplanmayacak değerli arkadaşlarım. Damat Ferit'in tekrar sadrazamlığa getirilmesi, keza yine bu da vardır. Değerli dostlarım, sizlere bir dizi önerisi sunacağım. T R T'nin yapmış olduğu, T R T'nin e, çekmiş olduğu bu dizi Ya İstiklal, Ya İstiklal, Ya Ölüm. Değerli dostlarım, e, bu dizi e, buradaki konuları hepsini işlemiş değerli arkadaşlarım. Bunları izlemenizi öneririm. Galiba on bölümlük bir diziydi. Bayağı güzel değerli arkadaşlarım. Ben beğendim bayağı. O yüzden Ya İstiklal Ya Ölüm'ü izlemenizi tavsiye ederim. Cevabımız da bu arada B şıkkıydı. Bir diğer sorumuza geçelim. Ee, Mustafa Kemal'in yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu önergede yer alan maddelerinden hangileri Güçler Birliği ilkesinin uygulanacağını kanıtlamaktadır? Şimdi bakıldığı zaman değerli dostlarım, ulusal iradeyi vatanın bütününe yaymak esastır. Bu Güçler Birliği ilkesiyle ilgisi yoktur. Yasama yürütme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Artık olağanüstü bir durum olduğu için biz Güçler Birliği ilkesini uygulamak zorundayız. O yüzden yasama yürütme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur.
Bunlar değerli dostlarım, birinci ve üçüncü öncülümüze baktığımız zaman bunlar, bu kararlar ulusal irade, milli egemenlik ilkelerine işaret ediyor. Bunların güçler birliği ilkesiyle bir ilgisi yoktur. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak değerli dostlarım. on yedinci sorumuza bakalım. Milli mücadele döneminde bir anlaşma imzalayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bakıldığı zaman değerli dostlarım, Afgan e, temsilcileriyle birlikte bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde bir dostluk anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmayla birlikte artık iki ülke arasındaki ilişkiler güçlenmeye başlıyor. O yüzden Afgan Dostluk Anlaşması'nın imzalanmasıyla birlikte Afganistan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet olmuş olacak değerli dostlarım. Cevabımız D seçeneği. on sekizinci sorumuza bakalım. Yeni Türk Devleti'nde aşağıdaki gelişmelerden hangisi Cumhuriyet'in ilanından önce yaşanmıştır? Yani bin dokuz yüz yirmi üç senesi öncesinde yaşanmış bir durumu arayacağız biz. Bakıldığı zaman değerli arkadaşlarım, halifelik kurumuna son verilmesi bu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört senesinde meydana gelmiştir. Yine keza Erkan-ı Harbiye veka-, vekaletinin kapatılması da bu ikisi bin dokuz yüz yirmi dört senesinde meydana gelmiştir. Ankara'nın başkent ilan edilmesi ise değerli dostlarım, bu Cumhuriyet'in ilanından önce, yani Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan ediliyor. Değerli dostlarım, yaklaşık bir buçuk iki hafta önce de, yani on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Ankara başkent ilan edilmiş oluyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. Bakıldığı zaman diğer şıklardaki durumlara tek dereceli seçim sisteminin kabul, kabul edilmesi bu bin dokuz yüz kırk altı senesinde uygulanmaya başlanacak. Maarif Teşkilatı hakkında kanun ise bin dokuz yüz yirmi altı, bin dokuz yüz yirmi altı senesinde uygulanmış olacak değerli dostlarım. O yüzden cevabımız C, C seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarılan kanunlar da, kanunlarla ülkemizdeki kadınlara belediye, muhtarlık ve milletvekili seçimlerine katılma hakkı tanınmıştır. Kadınlara siyasi haklar verilmesinin sonuçlarından hangilerine ortam hazırlaması beklenir?
Bakıldığı zaman burada e, bu hakların verilmesiyle birlikte milli egemenlik ilkesi güç kazanır. Kabine sistemine geçilmesi, değerli dostlarım, Cumhuriyet'in ilanıyla yürürlüğe giren bir hükümet kurma modeline diyoruz biz kabine sistemine. Bu e, bin dokuz yüz otuz sonrası siyasi haklarla bir ilgisi yoktur. O yüzden bunu alamayız. Demokrasiye işlerlik kazandırması, kadınlara siyasal siyasi hakların verilmesinin sonuçları arasında bu yer almaktadır. Bunlar ortam hazırlar. Cevabımız bir ve üç olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Türkiye'de bin dokuz yüz otuz iki yılında, bin dokuz yüz otuz ikide halk evlerinin kurulmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Bakıldığı zaman halk evlerinin kuruluş amacı değerli dostlarım, kültür politikalarının halk geneline yayılmasını sağlamaktır. O yüzden halk evlerinin kurulmasında etkili olmuştur bu durum. O yüzden cevabımız C seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk döneminde aşağıdaki bankalardan hangisi kurulmamıştır? Bakıldığı zaman Atatürk dönemi neydi? bin dokuz yüz yirmi üç ila otuz sekiz yıllarını kapsamaktaydı. Burada Sümerbank değerli dostlarım bin dokuz yüz otuz üç senesinde, Etibank otuz beşte, İş Bankası yirmi dörtte, Denizbank bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde kurulmuş bir bankaydı. Ancak Ziraat Bankası bin sekiz yüz altmış üçte Memleket Sandıkları ismiyle Mithat Paşa tarafından kurulmuştur. Ancak Ziraat Bankası'nın işlerlik kazanması değerli dostlarım bu ikinci Abdülhamit dönemine denk gelecek. O yüzden bu şıkkımız ikinci Abdülhamit olacak. Bakıldığı zaman Atatürk döneminde kurulmayan bankamız Ziraat Bankası olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı medeniyetlere de sahip olmuştur. Bunu aramak, tetkik etmek, Türkiye'ye ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendine kuvvet bulacaktır. Mustafa Kemal'in yukarıdaki sözleriyle ilkelerinden hangileri arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir? Değerli dostlarım, Mustafa Kemal'in e, verilen bu sözlerle birlikte Türk tarihini ve Türk kültürünü e, ön plana çıkarmak istemiştir. Burada Türklerin tarihteki rollerinin bilinmesi, milli birlik ve beraberlik ile milli şuuru güçlendirmiş olacak. O yüzden bu durum Atatürk ilkelerinden doğrudan milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. O yüzden cevabımız yalnız bir olmuş olacak.
Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk aşağıdaki devlet liderlerinden hangisiyle yüz yüze bir görüşme yapmamıştır? Değerli dostlarım, Atatürk Afgan Kralı Amanullah Han, Yugoslavya Kralı Alexander, Ürdün Kralı Abdullah, İngiltere Kralı Edward'la yüz yüze görüşmeler yapmıştır. Ancak İtalya Devlet Başkanı olan Mussolini ile birlikte hiçbir zaman yüz yüze bir görüşme yapmamıştır. Zaten Mussolini diktatör birisidir değerli arkadaşlarım. Niye yapsın? Değil mi? O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş olacak. yirmi dördüncü soru. İtalya'nın on iki adayı silahlandırması üzerine Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz altıda şartlar değişti prensibine dayanan bir nota yayınlaması aşağıdaki konulardan hangisiyle ilgilidir? Bakıldığı zaman artık burada Boğazlar Komisyonu üyesi olan İtalya on iki adayı işgal ediyor ve yayılmacı bir politika izliyor değerli dostlarım. Bu durum Türkiye'yi Boğazların geleceği konusunda bir endişeye sevk ediyor ve Türkiye harekete geçiyor. Bu amaçla bir uluslararası bir konferans düzenlenmesini talep ediyor Türkiye değerli arkadaşlarım. Yani şartlar değişti prensibine dayanarak ilgili devletlere bir nota gönderiyor. Burada bu konferans sonucunda da bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz altı senesinde değerli dostlarım Montreux, Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanmış olacak. E, bakıldığı zaman değerli dostlarım hangisiyle ilgilidir sorusunun cevabı Boğazlar olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Henüz İkinci Dünya Savaşı başlamadan önce Almanya'nın Avrupa'daki başarılarından cesaret alan İtalya yedi Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda aşağıdaki bölgelerden hangisini işgal etmiştir sorusu yöneltilmiş. Bakıldığı zaman değerli dostlarım İtalya cesaretini almış ve yedi Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda Arnavutluğu işgal etmiştir değerli dostlarım. Ee, bakıldığı zaman e, cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza gelelim. Hindistan'ın bağımsızlığını elde etmesine büyük bir katkı sağlamıştır. Şiddet içermeyen direniş ya da pasif direniş anlamına gelen Satyagraha felsefesinin öncüsüdür. Yukarıda özellikleri verilen ve Hindistan'ın ruhani ve siyasi lideri olan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli dostlarım, bu sorumuz kolay bir soru. Hindistan'ın ruhani ve siyasi lideri Mahatma Gandhi'dir değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız C seçeneği ol-, olmuş olacak. Nelson Mandela kimdi? Bu da Güney Afrika'nın başında bulunan liderdi. Mao Zedong ise Çin'in başında.
Ho Chi Minh ise Vietnam'ın başında yer almaktaydı. Muhammed Ali Cinnah ise Pakistan Devlet Başkanlığı'nı yapmıştı değerli dostlarım. Cevabımız C seçeneği olacak. Son sorumuza gelelim. Türkiye'nin siyasi geçmişinde yer alan şahıslardan hangileri herhangi bir askeri darbede rol almamıştır? Değerli dostlarım, Cemal Gürsel bin dokuz yüz altmış darbesinde orgeneral olarak bu durumu yürütmüştür ve Milli Birlik Komitesi bir süre sonra ülkeyi idare etmiştir. Bu vardır. Celal Bayar'ın bununla bilgisi yoktur. bin dokuz yüz elli altmış yılları arasında Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenmişti hatırlayacağınız üzere. Kenan Evren ise seksen darbesinde başrolü üstlenmiş ve daha sonra Cumhurbaşkanı olmuştu. O yüzden cevabımız değerli dostlarım bize rol almayanı soruyor. Yalnız iki olmuş olacak. Değerli arkadaşlarım, bu dönemimizin de sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın değerli dostlar.